Sivil toplum kuruluşlarımızın, odalarımızın çok değerli başkan ve temsilcileri, geleceğimizin teminatı sevgili gençler.
Rabbim bu birliğimizi ve beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Değerli kardeşlerim, şehirlerin böyle özel günleri olur. İple çekersiniz. Neden? Şundan dolayı, o gün geldiğinde şehrinizle yoğrulursunuz. Şehrinizi konuşursunuz. Şehrinizle ilgili bence birçok konuyu o gün tekrar edersiniz ve şehirde bir heyecan oluşur. Şehirde bir birlik ortaya koyulur ve o gün öyle iple çekilir. İşte Topçam şenlikleri de böylesine günlerin olduğu, bizim için de çok önem atfettiğimiz günlerdir. İşte yaz aylarında, genellikle Temmuz'un sonlarında, Ağustos başlarında biz böyle Topçam şenlikleri yaparız Tokat'ta. Ve şimdi de bakın 23.sünü yapıyoruz.